Ee, Cibim, şey e, Topçu dayı, e, dedemi nasıl bilirdin? Dedem dedemle nasıl anılarınız var? Biraz anlatabilir misin?
Vallahi şimdi Reşid'ine çok anılarımız var. Beraber çok içtik, çok türkü söyledik. Yaylacılık yaptık. Hele bir kere hamballık da belki otuz sene yaptık işte, beraberdik. Allah rahmet eylesin, yattığı yeri incitmesin.
Misis'te değil mi?
Kendine beraber yirmi beş kilo avlatsak kendine beraber yerdik. Öyle. Et pişirirdik, kendine beraber misiste. Ha. Her yani kalkmamız, oturmamız, konuşmamız kendine biriydi. Doyup usanmadım. Şurada komşu olarak da doyup usanmadım ben Reşit'te. Bir Reşit yani usandıracak yani kalp kırıcı değildi. Ha, yiğit dedi maşallah. Siz yoktunuz, uşaklar yetişti, kazıya davacılık yapardı. İyi davacılık yapardı. E benim de gözüm işteydi ya. Heh.
Tabii.
Bir Reşit devliği düzgün idi. Damatlık işte ne diyeyim. Ha, Zöhre güzeldi, anan nenen güzeldi, nenen, nenen hep kadınıydı.
Zöhre nenemi de biraz anlat. <laughs> Ay ay ay.
Ha bu yattığı yerini incitmesin Zöhre'nin.
Canım benim.
Ha, Zöhre ya şimdi yani he, öldü gitti. Nenen de öldü, dedem de öldü. E, Zöhre, Zöhre'nin torpağı ayrıydı mesela. İşte geniş otur çektiğine bakma. Kaylar bugün hakikaten benim dayılarım.
Evet.
Yani Mikailler öyleydi. Zöhre bir öylesi bir kadınıydı. Öyle. Günler iyi geçti. Günler güne de iyi geçti.
Evet. Şöyle geçmişe baktığın zaman ço- yani o işte senin gençliğin köy çok daha kalabalık ve hareketli değil mi? Yani nüfus daha fazla köyün, okul daha geniş, daha büyük.
Ya köyümüzün okulu çoktu.
Ee, o-
Burada işte bizim burada geçerdi. En aşağıda yüz yetmiş yüz seksen talebe vardı. Ha, o zaman bir zaman eğitmen, öğretmen yoktur. Bir eğitmen okulurdu. Hem bu Nur'un oğlu eğitmen vardı. O kapalı canlı vardı.
evet.
O zaman işte böyle şimdi ne oldu? Böyle oldu.
Ee, şeyde bu e, kaysıcılık ne zaman geldi bu köye? Ee, hep bildiğin bili kendini bildiğin bileli var mı yoksa sonrasında mı?
E vallahi kaysıcılık, kaysıcılık otuz, vallahi otuz kırk sene oldu geldi.
Değil mi? Öncesinde yoktu.
Yoktu.
Öncesinde hayvancılık var.
Yok yok yoktu. Hayvancılık. Dava ya biz işte e, tiken ederdik. Haber Reşit de bizim tiken ederdik. Eşeklerine getirdik işte. Arpa yoktu. Arpa, arpayı bulsak bir de yerdik. Ekmek yoktu. Arpa yoktu. E şimdi de dediğin gibi arpa da var, saman da var.
Evet, bol, her şey bol.
Hayvancılığı da kolay yapıyorlar ama işte her şey pahalı. Bunu, bunu sen de iyisini biliyorsun.
Tabii bu kez de biraz da köyde. Tabii tabii Topçu dayı. Köyde kimse kalmadı şimdi hayvan yani şöyle üreten kesim ki- kesim de azaldı
Yok kimse yoktu. Burada iki üç kişi kaldı. Onlar da o sanmışlar yani Allah Allah zor.
üretmekten aynen.
Yem zor.
Yem zor.
Abi bir torba elli kilo buradan bir milyar. Yağda bir.
Hayır, böyle.
Evet, evet. Köylüye bir destek de yok tabii. Doğru düzgün.
He.
E, Topçu dayı sen okudun mu burada ilkokulu? E, var mıydı senin zamanında okul vardı.
Ben beşi bitirdim burada. Beşi bitirdim he. Beşi bitirdim ben. Çoğudu. Talebeler çoğudu. Beşi bitirdim ben.
E, sen kaç doğumlusun Topçu dayı?
He?
Kaç doğumlusun?
dokuz yüz kırk bir doğumluyum.
bin dokuz yüz kırk bir.
Yalnız o zaman Çalak Hoca babam benim buraya, ben burada olmuşum. Burada olunca Çalak Hoca muhtarmış, okumuşluğu da yokmuş. Yazdırmış. Ben diyorum yani iki üç yaşta ufak yazdırdıysa e, yaşım doksan var neredeyse.
Olabilir. He. O, o- anladım. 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 otuz sekiz olabilir yani.
Ee, eh.
Anladım.
Yani doğum dokuz yüz kırk bire bakarsan e, seksen beş yaşındayım.
Evet, evet, evet.
E, öbürüne de bakarsan işte seksen sekiz doksan.
Aynen, aynen, aynen.
Evet. Rahmetli.
Biraz Hacı Halayı he, he.
Dedim Reşit yaşın kaç dedi, üç otuz.
Aynen üç otuz derdi. üç otuz derdi.
doksan. Yok yok maşallah yaşadı.
Güzel yaşadı.
Derdi yüz dört yaşındayım.
Doğru. Doğru, doğru.
E, başka ne diyeyim?
Güzel yaşadı. Baş Hacı halamı, Hacı halam.
Heh.
Onu biz çok severdik.
Ha,
Hacı halamı. Ay canım benim, canım benim.
Hadi rahmetli Zehra öldü burada.
He.
Öldü. Bir kadınımız var. Aha böyle. Ayağı adı top var. Ayağı top aldı. Tamam mı? Başka nasıl ettiyse. Kestim. Evet bir kazan pişirdiler. Diyor, dediler ki daha biz böyle hiç görmedik. Kıdık yağlıydı, etliydi, kıdık yağlıydı.
Ay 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 yağlıydı.
He.
Canım benim.
E, hacı güzel bağladı. Hani Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Allah rahmet.
O da aynı Zöhre nenen gibi uçan kuşu yazardı.
Aynen öyle.
O boncuk yapardı, o da yapardı. O bir şey dokurdu, o da dokurdu.
Evet.
Hacı yapılı bir avradı. Şimdikilerin idare etmek lazım.
Evet, evet. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum Topçu dayı. Kadınlar gerçekten çok çalışırdı ya. Hiç durmazlardı ya. Hiç hiç hiç.
Ya bir toprak dokulardı. O da lambanın önünde ha.
Şey halı mı?
Bir toprak, yok kilim yani.
Kilim dokurlardı.
Kilim dokulardı, elektriklik Malatya'da satardık. Dünyanın devrini gördük. He.
Evet, evet, evet.
Arpamızı da alırdık, yiyeceğimizi de alırdık. E şimdi dediğin gibi dünya.
Evet, evet, evet.
Yani bu milletin ne olacağı da bellisiz şimdi. Nereye gideceği de bellisiz. Türkiye'nin başına Türkiye'nin başına gelmiş bir bela. Ne seçime gidiyor, ne seçimi veriyor. Ee, içeri gözünün ıstırdığını içeri yapıyor. Ha bir de işte Amerikanlar neyle yan olmuş herhalde. Ya şey yani, yani bilemem, onun içerisini biz bilemeyiz.
Evet, evet. Tabii.
Ne yapıyorlarsa yapıyorlar.
Doğru.
Ben Dilber geldi mi?
Topçu dayı senin ya Dilber abla burada.
Bir kahve pişireydim.
Ha yok yok ben içtim, çok teşekkür ederim. Orada yedim.
He, ne zaman
E, yarın ya da öbür gün giderim Topçu dayı.
gidecekler? Uşaklar ne zaman gidecek?
He, gidecekler. Onlar da gider. Hepsi yavaş yavaş gider. Cumartesi. Cumartesi gidiyorlar.
He, ama buraya gelsinler ne ola? E, köyde şehir ama şehirde evleri de yapıldı herhalde.
Evet. Aynen. Bir bir devam ediyor. Devam ediyor.
Devam ediyor. Devam. O bizim Atilla'nın da devam ediyor ya çocuk. Çocuklar yine kontinde yaşıyor.
Ay ay.
Çalıştığı fabrikanın kontinde yaşıyor. İki senede bir. Ya onda işte evi yapılmış.
Çok zor. Yapılmış mı?
Onların evi dört katımış. Üç katını yapmışlar. Birisi bu.
Anladım.
He. Ya bir yaparlarsa işte iyi kötü girer.
Evet. Topçu dayı, e, çocuklara, gençlere ne tavsiye edersin?
He?
Gençlere, çocuklara, şimdi seni izleyecek bu çocuklar, gençler.
He. He. He.
Şimdi siz tabii e, gerçekten çok büyük yoksulluk içerisinde buralara geldiniz yani.
Yoksulluk, yoksulluk, yoksulluk.
E, kıtlık dönemi, yoksulluk dönemi.
Yoksulluk dönemi.
Şimdi ne önerirsin bugün çocuklara, gençlere?
Yok, yok, yok.
Ne yapsınlar, ne yapmalılar?
He. Ne, ne yaparsan işte. Umudumuz bir seçim.
Hmm,
Umudumuz seçim. Eğer ki yani ben diyorum ben sana diyorum. Ben,
İnşallah.
ben diyorum onu devirene kadar ölmem.
Ay canım benim. <laughs> Canım benim, canım benim.
Çok acıttı milletin canını, gençlerin canını çok acıttı. Ben o geçenler o şeylerde, mitiklerde işte belki üç dört yüz talebe içeriye koyuyorlar. Dövüyorlar, işkence yapıyor. Yani yani şimdi derine dalarsan var ya bu, bu memleket bilmiyorum. Yani korkunda bir şey de diyemiyorsun.
Evet, evet doğru.
Diyemiyorsun.
Doğru.
Evet.
Doğru Topçu dayı.
Allah şanına bir iyisini getirir.
İnşallah.
Bu mit zaten bunlar bunlar dört tanelerde bunlar mit olarak da Türkiye'ye geldiler. Ya bunlar mittir bunlar ya.
Hmm.
Ajandır yani.
Hı hı, hı hı.
E getirdiler Türkiye'yi bilmem mi? Hay babam, hay babam, hay babam, hay babam getirdiler. Başbakan ettiler, başbakanı beşi başka ettiler, reisi cumhur ettiler, reisi cumhurun cumhur ettiler. Yani bu millet bile ha millet. Millet şimdi nasıldır biliyor musun? Akın olduğu yere akar.
Doğru. Doğru.
Yani işte.
Doğru. Şu Topçu dayı en çok geçmişte neyi özlüyorsun?
Hı?
Neyi özlüyorsun en çok geçmişte?
Nasıl?
Geçmişte en çok özlediğin bir şey var mı? Böyle işte e, ne bileyim işte şu insanlar, şu olay, şu
Vallahi yetmiş senenin bundan onca sene hatır gönülleri bulamam.
hatır gönülü bulamıyoruz. Evet.
Hatır gönülü bulamam. O zaman bir ekmek olan on bir şeyine yerdi, şey etmezdi. Ha ben sana diyorum yani bak ben en aşağı en aşağı on beş yirmi sene en azından gittik yani hamallığa. Beşi de beraber gittik. E işlerimiz ayrı giderdi.
Evet, evet, evet.
E, akrabalığımız da vardı.
Allah yattığı yerde Allah incitmesin kendini.
Amin, amin, amin.
Mekanı cennet olsun.
Dileği kabul olmuş, şey demiş, bir yatak bir toprak demiş.
Ha. Ha?
Öyle e, dilek, şöyle bir dileği vardı. Bir yatak, bir yatak yani bir gece yatayım bir gecede toprak yani hiç.
E, tabii tabii tabii.
E,
Tabii. Ha.
huzur içinde uyusun Topçu dayı.
Aşağıda nur içinde yatsın. Yani
Hiç hikayelerini hatırlıyor musun? Anlatırdı, ben aklımda da hikaye anlatırdı, çok olay anlatırdı. Hiç dedem he güldürürdü.
şimdi Reşit mi? Çok, çok gidiyordu ha.
Çok çok.
Reşit. Hani Reşit aynı Nasrettin Hoca gibi bir adamdı ya.
Aynen Nasrettin Hoca.
Aynı öyleydi.
Aynen öyle.
Ulan Reşit dedi bana yalan söylüyor.
<laughs>
<laughs> Yaradırdı, yaradırdı böyle.
Canım benim.
Allah
Teşekkür ederim Topçu dayı, sağ olasın. Seni seviyoruz.
Oo, ben sizi çok seviyorum. Hepinizi.
Çok sağ olasın.
Ha işte yine Fatih Medine buraya gelir. Nereden dedim ben de Medine, o Özgür'ün durumunu alıyor.
Gelir, gelir, gelir. He.